Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Edirne'deyiz ve Ecufast'te birlikteyiz. Niye buradayız? Hemen kısaca anlatayım. Yıllardır bana söylüyorsunuz abi traktör çek, traktör çek, traktör çek diye. Genelde böyle şeyleri, yorumları koyuyorduk. Varsa traktör çek yorumları koyalım. Ben de bugün arkadaşlar Edirne'ye geldim. EcuFast davet etti sağ olsunlar. Çünkü bugün iki farklı şeyi bir arada çekeceğiz. Hem benim için büyük olacak. Daha önce hiç bu kadar büyük bir traktör kullanıp deneyimlemedim. Yazılımlı bir traktör kullanmadım. EcuFast firması bu traktörlere hem güç artışı hem de yakıt sarfiyatını azaltmak için yazılım yapıyorlar. O yüzden aslında iki deneyim bir arada olacak benim için. Yani yazılımlı bir traktör çekeceğiz. Enteresan bir deneyim olacak. Alper yanımızda. Alper zaten arkadaşım sanayiden. Nasılsın abi, iyi misin?
Teşekkürler abim, sen nasılsın?
İyi abi. Abi nereden çıktı bu fikir? Bu daha önce yapılan bir şey mi?
10 senenin üstünde bizim Türkiye'de uyguladığımız bir sistem. Dünyada da zaten kabul görmüş bir sistem. Kesinlikle Avrupa'da, Amerika'da bilinçli kullanıcılar traktörlerine, tarım araçlarına yazılım yapıyorlar. Yakıtı düşürmek için özellikle. Günümüzde de yakıtın en üst seviyeye geldiği bu günlerde çiftçimize biz de destek olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Pandemi sonrası çünkü tarım gerçekten önemli. Elimizden geleni yapıyoruz. Geri kalanını da şoför abimiz evet o anlatsın.
Eyvallah. Şoför abimiz anlatır. Bülent abi çağıracağız şimdi. Burada çok acayip parametreler varmış arkadaşlar. Çünkü şimdi mesela bu gördüğünüz tarlada biz bu tarlayı süreceğiz evet ama lazerleme miydi? Lazerleme. Yani bir lazer dikiyorlar ortaya.
Bülent abi anlat.
Bunun arkasında lazerler var. Oradan seviye tespiti yapıp arkadaki şu aparatı yukarı kaldırıp aşağı indiriyor. Böylelikle tarla dümdüz bir yer oluyor. Yani bu tarla şimdi sulanacak. Bir yerinin çukur, bir yerinin tümsek olmaması lazım. Ama tabii burayı sürmek de çok kolay değil. Evet bunlar çok güçlü araçlar ama sürerken bir şeylere takılabiliyor, edebiliyor. Orada da devir düşüklüğü gibi ya da güç yetmezliği gibi, tork yetmezliği gibi durumlarla karşılaşıyormuş.
Evet.
İşte yazılım bu yüzden etkiliymiş. Şimdi bütün detayları zaten Bülent abiden de alacağız. Yazılımın nasıl yapıldığından da bahsedelim. Aslında şöyle bir James Bond çantası gibi bir çanta var.
Evet.
Burada şu alet mi abi önemli olan? Bunu bilgisayara bağlıyoruz.
Evet, aynen. Interface bu. Bunu bilgisayara bağlıyoruz. Traktörümüz neredeyse gidiyoruz. Tarlada, bakım yapıldığı yerde, geceleri durduğu yerde fark etmiyor. Yani traktör tabii ki bize gelmiyor. Yanına gidiyoruz. Yerinde işlemimizi uyguluyoruz.
Kaç dakika sürüyor?
Yaklaşık 1,5 saatlik bir işlem.
Merak edenler varsa da bu da cevap olsun. Teşekkürler. Buyur Bülent abi, gelebilirsin abi. Buyur abi. Buranın patronu sensin. Bu arada ben de hemen New Holland'ın T7040 modelinden bahsedeyim size. Bundan çok daha güçlü, çok daha büyük modeller de varmış. Ama bu da en fazla kullanılan modellerden bir tanesiymiş arkadaşlar. Motor gücü mesela 180 küsür beygir, 185 beygir.
5 beygir.
Çok böyle acayip bir motor gücü yok ama torku 900 Nm yakın değil mi abi?
Evet, merhaba.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kullandıracak mısın bana bugün?
Tabii canım.
Birazdan sen kullanırsın, öyle başlarız.
Tabii.
Ondan sonra bana kullandırırsın. Ben de senin deneyimlerini hem işte yakıt sarfiyatını, güç artışı konularını hepsini konuşuruz, anlatırız beraber.
Tamam, tamam. Konuşur beraber, ortaklaşa. Evet.
O zaman bir etrafında dönelim abi. Çok garip görünüyor bir kere. Özellikle arka <laughs> lastiği arkadaşlar. Bunda mı göstereyim, bunda mı?
Fark etmez, ikisi de aynı.
Hepsinde zaten kısayım. Bunu da göstereyim. Şöyle benden uzun gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önü biraz iyi. Önde biraz moral bulabiliriz. Şurada.
Ön küçük kardeş, arka büyük kardeş abi.
<laughs> Hakikaten abi bu ne ya? Kaç saat kullanıyorsunuz günde Bülent abi?
10 saat.
10 saat kullanıyorsunuz.
10 saat rahatlıkla.
Sabah bir periyot, öğleden sonra bir periyot.
Öğleden sonra aynen öyle. Akşam 7, 7.30. İşin durumuna göre bitecek gibiyse 8, bitmeyecek gibiyse 6.30, 7 o aralar bırakıyoruz.
Yani.
Eyvallah. Çok acayip bir şey ya. Zor mu kullanması?
Yani yok, taksiden kolay.
Zevkli mi peki?
Zevkli olmaz. Zaten işi de zevkli. Motor kullanmak da zevkli.
Eyvallah.
Zevkli olmasa bu şekilde güzel işçilik yapamaz. Zevkli yapamaz.
Yakıt tüketimi nasıl? Ne yakıyorsun mesela? Günde 10 saat çalıştın. 10 saatin sonunda ne yakıyorsun?
Normal şartlarda format atılmadan önce 210-215 litre civarlarında, bazen 220 değişiyor.
Yazılım yapılmadan önce. Hı hı.
210-220 arası değişiyordu yani mazot yakıtı günlük. Şimdi akşam mesela mazot aldık. 186 litrede mazotu full gırtlağına kadar doldurduk. Öyle bir yani tabii fark etti.
25-30 litre fark ediyor. İyi rakam.
25-30 litre fark etti. Bu da bizim için çok güzel bir rakam yani. Daha da bir motorda bu. 7 tane daha motorumuz var bizim böyle.
7 olunca tabii o rakam.
Tabii 2 tane motorun yakıtını aşağı yukarı bedavaya getirmiş gibi bir rakam oluyor yani bu.
Eyvallah. Gücü de içeride konuşacağız arkadaşlar. Ben şimdi biraz heyecanlanıyorum kullanmak için. Sen bunu ufaktan gösterirsin abi. Ne yapacağım, ne edeceğim.
Tamam, ilk önce bir başlayalım. Ondan sonra değişiriz.
Tamam.
Sen kendin gördüğün gibi uygulamasını yaparız.
Tamam. Eyvallah. Çok heybetli duruyor. Bakalım. <laughs> Arkadaki şeyi de kullanacağız öyle mi? Onun ismi ne?
Lazer. Zaten onunla işimiz. Motor kendi gidecek yani.
Eyvallah.
Motorla bir işiniz yok. Siz lazerle kumanda edeceksiniz.
Tamam. Buyur geçelim abi. Biraz da içeriği anlatalım.
Tamam, geçelim.
Dışarıda çünkü arkadaşlar çok anlatacak. Bir motora bakabilir miyiz abi çıkmadan?
Tamam abi.
Açabilir miyiz kaputu? 6.7 litrelik bir makine var. Dizel makine. Acayip duruyor ya. Ama asıl olay burada arkadaşlar. Altta. Üstte çok bir şey yok.
Ya işte 185 beygirle çalışan zorlandığında 220-215 beygire kadar çıkabilen.
Evet, bir maksimum gücü de var, bir lineer gücü de var.
Şimdi bir daha arttırıldığı için 230-235 gibi çıkılıyor yani.
Hı hı. 185'ten 235'e çıktı yani şu anda.
Tabii tabii tabii.
Şanzıman da çok enteresan arkadaşlar. 16 ileri mi abi?
Tabii 16 ileri 12 geri.
Onun sistemini varsa hiç anlamadım. Şimdi içeride anlarım inşallah.
O da basit. O da taksilerden basit yani şu an. Bir shuttle'la ileri veya geri hepsini uygulayabiliyorsun kendi şeklinde.
O sonrasında otomatik mi geçirmeye başlıyor?
Otomatik de var. Asfalta çıktığında düğmeye bastın mı kendi arttırabiliyor, kendi düşürebiliyor. Bayıldığı zaman vites düşebiliyor. Normal otomatik vites taksinin aynısı bunda da var yani o özellikle.
Buyur abi. 1, 2, 3, 4. 4 merdiven var. Yakıt deposu 405 litreymiş bu arada arkadaşlar. Tarlaya çıkmadan bir abone olalım arkadaşlar. Bir kontrol edelim. Abone değilsek bir abone olalım. Teşekkürler. Klima var mı abi içeride?
Şimdi var abi, şunu ben az bir şey
Tamam. Senden mi öttü benden mi ses?
koltuktan kalktım ya. Koltuktan kalktı diyor şoför diyor.
Yani eğer şey olmazsa vitesteysen.
Ya şimdi ufak çocuklar ya vitezdeyse zaten kalkıyor. Ama el freni çekmediği zaman sıkıntı. El freni çektin bağırmaz. Kuyruk mili çalıştığı için bağırıyor. Arkada dönüş yaptığı için kuyruk mili çalışıyor diyor. Yani ona göre uzun duracaksan kapat demek istiyor.
Anladım.
Bakalım.
Bunlar ne mesela abi?
Bunlar abi bilgisayardır bu. Buradan şimdi akünün bastığın zaman 12.3 kW yani akünün bu normal değeridir yani.
Seviyesini görüyorsun. Ha, tamam.
Bundan düştüğü zaman basmaz zaten.
Bizim eski BMW'lerdeki tuşlu yol bilgisayarı gibi bu.
Yani onun bir işte bu traktöre göre farklı versiyonu.
Farklı versiyonu. Bu ne abi?
Bu shuttle. Şu an ileri geri hareket ettireceğimiz vites.
Bununla. Ha.
Abi vitesin bir bu, Bir de bu. Başka.
Ama ikisini de kullanabilirsin ayrı ayrı yani.
Şimdi bunu ileri ittiğin zaman paso ileri gidiyorsun.
Tamam.
Buradan yükseltiyorsun, buradan düşürüyorsun.
Tamam. Bu tavşan modu hızlandığın, bu da kaplumbağa modu.
Tabii yani. Kaplumbağa düşürüyor. Şimdi ben buradan hafif bir ayar yapalım mesela. Bak şimdi özellikleri, mesela şoför adam zırt pırt el gazıyla oynamak istemiyor. Mesela 17 devre getirdin.
Devri ayarlıyorsun önce.
Buna bastın mı rolantiye düşürüyor. Yani bununla zırt pırt oynamana gerek yok.
Ha.
Bu motorla ben daha önce dediğim gibi 180-190 devir aralarında gidiyorduk. Şu an gördüğün gibi bak kaç devire çıkacak? 1700 devire çıkıyor şu an. Daha önce 1900, 1800 hep öyle gidiyorduk.
Yazılımdan sonra mı?
İşte ha tabii yazılımdan sonra 1700 devirle çok rahat kurtarıyor motoru yani.
Yani eskiden o 1900 devire çıkman gerekiyordu.
Tabii çıkıyordum.
Bir de bazı ya şu anda 1700 devirde aslında o 2000 devirde yaptığı işi yapıyor.
Bazen 2000 devire çıkıyordum. O derece oluyor.
Çünkü tork arttığı için.
Yetiyor. Çok rahat yetiyor. Tabii çok rahat yetiyor. Hiç motoru bile zorlamıyor yani.
Tork kaç arttı abi yazılımdan sonra?
Abi tork işini tam şimdi bilemem onu yani.
Bir dakika hemen uzmanına soralım.
Ona bir şey diyemem.
Öğreneceğiz arkadaşlar. Tork tam kaç oldu? Tork kaç arttı? Yani aynı işi abi hem 200 devir aşağıda yapıyorsun hem de 2 vites yukarıda yapıyorsun aslında.
Yani tabii.
O yüzden de bu da yakıt ekonomisi getiriyor.
İşte aynen öyle. Çünkü gücünü yeniyor yani. Gücünü yenemediği zaman çok yakar motor.
Bir de bazen takılmalar oluyormuş. Takılıyormuş mesela, o sırada da devir düşüyormuş. Motor bir ambele oluyormuş.
Tabii canım, mesela sürdüğümüz yerler yüksek kalıyor, böyle koparması için takılıyor motor, duruyor, bir patinaj yapıyor.
Hı.
O zaman zorlanıyor tabii haliyle. Onu kaldırman gerekiyor. O zaman bayılıyor. Ama yani şu an normalde zaten 9'da girmen lazım lazerle çekerken.
Hı.
Sonra 10. vitese giriyorsun ikinci bir sıfırlamada. Biz şu an yani 10'la da girip çalışabiliyoruz yani. Ama tabii 10 biraz daha yüksek kalır.
Evet.
Neden dersen çünkü çok dolduğu için motoru her halükarda şey yapar, zorlar. Ama 9 bizim için minimumdur ilk kırımda.
Minimum.
Yani 10'la da böyle çalışabilirsin istesen, fark etmez yani. Desen ufaktan bir
Buyur abi, ufaktan çıkalım. Bu arada klimayı ısıtıyor abi. İyi soğutuyor.
daha 2'de. Çünkü çok 4'e açtığı zaman çarpıyor. Şu an mesela tutuluk.
Ha.
Bir de sürekli 10 saat böyle çalıştığın için berbat ediyor.
Tamam.
Kapıyı açıp kapayınca bir tek sıcaklık içeri giriyor. Kapıyı açmadığın zaman imkanı yok.
Hiç sıkıntı yok.
1'de bile yetiyor bana yani.
Çıkabiliriz abi.
Tamam.
Buyur Bülent abi. Kaç yıldır yapıyorsun bu işi abi?
Şirkette 22 sene falan oldu.
Abi. Kaç dönüm burası?
Kaç dönüm yani bir 100 dönümün üstündedir yani.
Kaç gün sürer bunu lazerlemek?
80-100. Bunu lazerlemek ya, bunu iki motorla yani fazla sürmez. Sabah girsek sürmez bile yani.
Akşam çıkar mısın? Hadi ya.
Tabii canım, iki motorla sen malzemeler büyük arkada. Sen 6 metre lazer demek yani çok büyük bir lazer. Daha önce 7 metreydi bunlar bizde. Biz 6 metreye düşürdük onları. Biraz yavaş mı gidelim, ne yapalım?
Ha biraz yavaş gidelim. <laughs> Arkadaş koşuyor arkada.
Koşacak çünkü yani, koşacak birazcık.
Buradan arkaya ayar mı yapıyorsun Bülent abi?
Şimdi oradan bak ortaya kurmuş olduğumuz bir kule var.
Evet.
O beyin dediğimiz malzeme buradan bize komut veriyor.
Tamam.
Nerenin yüksek, nerenin alçak olduğunu. Buradan sadece motor çok dolduğu zaman ilk etapta, yani ilk perrah dediğimiz lazerle alırken boğulduğu zaman buradan sadece motoru rahatlatmak için böyle bir yukarı kaldırıyorsun tabii.
Tamam. Evet. Ara sıra kaldırıyorsun. Ama o diğerini o otomatik yapıyor aslında.
Tabii şu an bak otomatik yapıyor. Şu an otomatik yapıyor. Bak şu an mesela otomatikte. Çok boğulduğu zaman yukarı veya azıcık aşağıya doluyor mesela.
Anladım.
Doldu evet.
Çok zorlarsa motoru, aşırı bir zorlarsa yani daha hep almak isterse o zaman buna buradan hafif bir rahatlatman lazım ki o toprağa gidip yayıp tekrar oradan arkadan alman lazım.
Hı. Hafif rahatlatman lazım. Anladım.
Yani lazer hiç takılmayacak bir yere. Böyle şu şekil gidecek.
Ama bayağı dümdüz oldu Bülent abi ya.
Daha bunda bir şey yok ki daha.
Hadi ya, daha da mı düzeliyor?
Tabii canım sen buraya baktın mı ip gibi duracak.
Ama yok, arkamızdan bahsediyorum yani.
Yani oradaki ıslak ya biraz şimdi oradan öyle geliyor sana.
Arkamız bayağı iyi şu an. Ha.
Bak daha bizim çeyrek depo yakmamıştık. Saat 4.30 bugünün şartlarında bak.
Vay.
Şu anda bu yarımın üstünde olması lazım.
O zaman neredeyse çeyrek tavuğu fark etti.
Bak şu an yani işte bak şu an motor doldu bak. Şu anda yani bu motorun bayılması lazım.
Ha, şu an evet bayağı büyük.
Bak motorun hiç sesi değişmiyor. Bak motora bir dört tekerlek şu an asılıyor.
Evet, devam ediyor.
Yani diyor ki alacağım diyor, götüreceğim diyor. Ya götüreceğim ya batacağım diyor. İkisinden biri bak. Görüyor musun? Bu ne yapıyorsun? Bak hiç ses değişmiyor da hala. Sadece hafif bir kurtarmak zorundasın.
Normalde yazılı olmasa burada bayılıyordu.
Tabii canım bayılacaktı, kaldıracaktın hemen seri bir şekilde kaldırman lazımdı.
Alt devre düşüyor. Vites küçültüyor. Ha.
Ama ben kaldırmadım, kendin gördün. Bak hep batanaj yaptı.
Eyvallah.
Yani batacağım diyor. Ellemesen batarım diyor yani. Aşağı doğru çökerim diyor. Şuraya bak yani bu şekil dolu oldu mu bak yine batanaj yapıyor. Gördün mü hiç ses değişmiyor.
Ha.
İşte bu batıyor yani burasının yüksek olduğunu söylüyor sana.
Anladım.
O toprağı alıp
Normalde peki yazılım olmasa bunda devir düşecekti. Vites ufaltacaktı.
çekti. Bu sefer ben hemen mecbur kaldırmak zorundayım. Acil kaldıracaktım. Yani beklemeyecektim bu şekilde batanaj yapmasını.
Anladım.
Kaldırıp mecburen motoru rahatlatmam lazım.
Ve o sırada daha çok yakıt tüketecek.
İstop edecek. Tabii canım bayıldım, motor daha çok yakıt tüketiyor.
Bir de bir taraftan da şeyde sıkıntı var. Bu yani parçalara çok yük bindirdiği için, motorun için fazla strese soktuğu için falan bu durum ekstra kranga falan ekstra güç bindirdiği için.
Tabii. Hepsine bütün dönen çarktan, yani dönen malzemelerin, demirlerin hepsine zorakilik veriyor mecburen.
Ha.
Yataklarından tut, grangından tut, egzanterinden tut. Bunlar hepsini zorluyor. Ama bu şekilde ne yapıyor?
O da
Gücünü yendiği zaman zorlamıyor. Dişler yine aynı yerinde devam ediyor. Yorulmak demek düşüş demek.
tamam.
<laughs> Yani. Ha?
Hazır mıyım ben? Kullanabilir miyim?
Tabii yani şurada parmağın olacak. Başka bir şey de önüne böyle devam edeceksin.
Evet arkadaşlar, hazırsak ben geçiyorum. Aa, direksiyon ne güzelmiş abi ya.
Dur ben şöyle. Tabii.
Kalkıp inip binmek için mi bu direksiyon böyle?
Yani koltuk da ileri geri oynar, sağa sola döner, nasıl istiyorsan.
Oo, koltuk çok iyi ya. Bu koltuklara hastayım abi ya.
<laughs> Böyle geride.
Bir tık yükseltebilir miyim kendimi?
Oradan buradan.
Oo, havalı.
Tabii canım. Tabii canım. İster sağa döner, ister sola döner, nereye istiyorsan döner.
Gaz bu.
Gaz onun işin yok diyor.
Sen burada el gazıyla ayarlıyorsun aslında.
Tabii şuna el gazı bu şu an.
Fren bu, çiftli ve istersen sağ ya da solu ayrı ayrı kilitleyebiliyorsun.
Fren o. Tabii. Kitleyebiliyorsun ama çift çekerlerde servisler önermiyor. Bu çift çeker büyük makinalarda ayırıp tek fren kullanmanı önermiyor.
Önermiyorlar.
Tabii genelde ileri geri yap, manevra biraz fazla yap, bu şekilde dön diyorlar yani. Buradan aşağıya bas sana doğru.
Direksiyon da buradan. Bu da havalı mı?
Pistonlu.
Pistonlu.
Tabii.
Aa, buradan ayarlıyoruz.
Yani.
Biraz abi böyle duruyor koltuk. Normal mi?
Sen sağ tarafı rahat göresin, boynun ağrımasın diye.
Ha, bununla anladım.
Orada işin şeyle kutuyla yani başka bir işin yok.
Tamam.
İstersen düz çevirebilirsin.
Bunu peki ışığa göre mi ayarlayacağım? LED'e göre mi?
Şu an o otomatikte sen ayarlamayacaksın.
Tamam.
Bayıldığı zaman yukarı kaldıracaksın sadece.
Bayıldığı zaman hafif yukarı kaldıracağım.
Motor bayıldım, patinajı yaptım, kaldırıp bırakacaksın o kadar. O kendi gene yerine gelecek.
Tamam.
Rahatlattığı zaman kendini.
Su aşağı indirmeme gerek yok. Sadece yukarı basacağım.
Hiçbir şeye gerek yok.
Hazırım abi. Ne yapıyorum?
Tamam abi. Abi shuttle'ı ileri takıyorsun. Debriyaja bas. Şu an yüklü biraz. İleri it. Sana doğru çek, ileri it. Ha, dur şimdi. Bas sağdaki düğmeye el gazına.
Buna.
Ha, basıp.
Debriyajdan çekeyim mi ayağımı?
Hayır hayır sen gaza bas ilk önce. Bırak. Ha, şimdi yavaş yavaş sal debriyajı. Tamam bütün işin bitti. Direksiyonla kutuda işin. Sal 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 gider o.
Kaldır yukarıya.
Biraz yüklendi.
Yukarıya kaldır. Kaldır kaldır, bırakma. Heh, fazla almış biraz. Bırak şimdi, tamam. İndir aşağı azıcık, fazla kalktı. Şeyi, kotu yakalaması lazım.
Çok fazla kalktı.
Evet, lazer kodunu yakalaması lazım. Bu sefer kalkınca ha, tamam şimdi yakaladı onu, bırak. Şimdi böyle gidecek.
Şimdi mesela debriyaja bassam boşa mı atacak araba direkt? Normal mantık mı?
Durdurur, durdurur.
Ha.
Bu şekilde çekebilirsin. Debriyaja basman önemli değil. Durur o kendi. Bak gene dolduruyor, gördün değil mi?
Bak abi öğreniyorum be. Ha?
Öğrenci. <laughs> Ya biz de bu işi bilmiyorduk ki. Biz de bu işi sonradan öğrendik. Ama çok zevkli, çok tatlı bir şey yani.
Çok zevkli abi ya.
Ama işte biraz çalışman lazım ki çalıştığında çok rahat.
Evet. Bu artık oturur eline yani çalıştım mı?
Tabii. Ya bunu zaten sen buyur.
Peki böyle çok buyur abi. Peki çok böyle garip kaldıramayacağı edemeyeceği bir şey denk geliyor mu?
Nasıl yani? Kaldıramam.
Ya ne bileyim işte abi ağaç kökü bir şey bir şey.
Tabii canım. Ya şimdi onu görmüyorsun toprak altında.
Evet.
O görüyor. Kesemiyor, bu sefer motoru durdutuyor.
Ha.
Patinaj yapıyor, diyorsun ki kök var. Kepçe çıkarmamış. Bu sefer ne yapıyorsun? İmkanın varsa bunu da çıkarabiliyorsun öyle küçükse. Aşağı batırıp işte kendi imkanlarınla kaldır yukarı, indir aşağı. Küçük ufak tefek kökleri çıkarırsın.
Bak şimdi mesela şurada çok büyük bir şey var. Ona denk gelince ne yapacak?
Abi yine alacak o. O fark etmiyor. İsterse motorun yüksekliğinde olsun. Almaya kalkacak onu.
Fark etmiyor.
Sen düğmeyle elinin orada tabii idare edeceksin.
Ha. Ayarlayacaksın.
Kaldıracaksın, bırakacaksın. O senin orada yani otomatikte şu an. Bak o kendi bildiğince alır.
Ben kaldırdım ha biraz.
Tamam işte bak o kırmızı olan yanıyorsa yakalamıştır. Bak yeşil şu an seviye gösteriyor. Yani bu seviyede tarla sıfırlanacak anlamına geliyor. Ama tabii bu kenarların hepsi alınacak. Bunlar hepsi bu kabalar şey yapılacak yani.
Vay be.
Komple temizlenecek. Yani çok zevkli bir iş aslında da.
Çok zevkli ya.
Tabii canım, zevkli olmaz mı?
Abi mesela şu an kaç dakika oldu falan bilmiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Normalde hani videoyu kaç dakika çektiğimi falan az çok tahmin ederim. Şu an mesela şu işlemi yapmaya başladı kaç dakika oldu tahmin bile edemiyorum. Hakikaten çok zevkli ya.
Tabii canım ya, motordan yana sıkıntın yok.
Çok kaldırdım.
Malzemeden yana sıkıntın yok. Sadece işi bileceksin.
Evet bir de konfor mesela okey yani. Yani koltuğun konforu, klima falan.
Tabii canım, konforlu. Abi bizim motorlardan yana bir şeyimiz yok. Sıkıntımız yok. Servisimiz de çok güzel. Gelip bakıyor. Motorlarımız da konforlu. Bundan ötesi artık <laughs> can sağlığı yani.
Peki sen hissiyat olarak mı abi algılıyorsun bir süre sonra arkada biriktiğini toprağın? Bakmadan bile anlayabiliyor musun artık?
Abi anlarsın, aynaya bakarak anlarsın. Motoru zorlandığında anlarsın. Her şekilde anlarsın.
Döneyim mi buradan?
Ne istiyorsan yap, fark etmez. Onu her halükarda anlarsın yani. Boğulur mesela, bakmazsın arkaya, boğulur dersin, hemen kaldırırsın.
Batmaya başlıyor o zaman değil mi?
Tabii canım yani motor başlıyor patinaja, kaldıramıyor hepsini artık toprağa.
Dönüş çapı da çok iyi bu arada.
Tabii daha da döner, onların ayarları var. Biz döndürmüyoruz fazla.
Sen ihtiyacın kadar yapıyorsun.
Tabii ihtiyacın kadar.
Sen böyle hep arkana bakarak mı geliyorsun benim gibi?
Alışıyorsun belli bir zaman ki.
Bize hissiyat oluyor artık.
Yani psikolojikman sürekli işin orada. Benim şu an mesela direksiyon ve o sağda elinde tuttuğum kutuyla işim. Başka hiçbir işim yok motorla.
Ha. Arkadaşlar bu arada çiftçi arkadaşlar varsa buradan selam olsun. Emekçi abilerimiz, kardeşlerimiz varsa hepsine selam olsun. Hakikaten zevkli iş. Ama işte biz de bu insanların sayesinde soframıza pilav koyuyoruz, pirinç koyuyoruz.
Ya. <laughs> Evet tabii.
Öyle mi abi?
Pirinç biz sıfırdan üretiliyor işte yani.
Evet.
Ormanlıktı buraların hepsi.
Buraya pirinç çekilecek değil mi şimdi?
Tabii tabii çeltik ekeceğiz. Birkaç zaman sonra tabii pirinç vaziyetine getirecek bizim fabrikamız.
Çeltiğin içinden de pirinç çıkıyor. Büyük emek işi arkadaşlar.
Çok büyük, çok büyük emek işi.
Ama çok keyifli bir iş. Bütün bu işte uğraşan çiftçi abilerimizin, kardeşlerimizin emeklerine sağlık diyoruz.
Çok işi bilmeyen insan çok zorlanır.
Evet. Ama öğrenmesi zor değil.
Yok yok ya, kim biliyor ki bunu yani, kimse annesinden <laughs> doğduğu gibi bu işi yapmıyor ki.
Kolay.
Şimdi onun daha da almasını istersen yani biraz salman gerekiyor. Bu sefer kod vermiş oluyorsun. Bu sefer boğulur. Bak şu an zaten almaya başlıyor.
Evet.
Almadığı yer alçaktır. Aldığı yer yüksektir. Onu döndüğünde bir düz yapıyorsun, bir aykırı yapıyorsun. Hep böyle bu aralıkları doldurman gerekiyor yani.
Karşıdan da bir tane geliyor şimdi. Bir selam verelim.
Geliyor.
Bak şimdi mesela almaya başladı.
Bak şu an almaya başladı.
Vereyim mi biraz? İyi mi?
Yo, daha bayılmadı o, gider. Bayılmaz yani.
Vallahi gidiyor. Bayağı doldu şu an.
Sığmaz motorun içinden.
Çalışma arkadaşım beni görmüyor.
İşte bak aynısını bakıyor işte. O da aynı, gördün mü?
Evet, bakarak evet.
Yani hep mecbur bakıyor. Neden? Alışmışsın çünkü. Yani sürekli oraya bakmakla.
Boyun ağrısı yapmıyor mu?
Alışıyorsun. İlk etapta yapıyor. 4-5 gün içinde, bir hafta içinde yapıyor boyun ağrısı. Ama ondan sonra alışıyorsun otomatikman. Ben 20 günü geçti. 25 gün oldu buradayız yani.
Bak biraz düzeltmeye başladım fark ettiysen.
Yani ya.
İyi gidiyorum yani.
<laughs>
Mesela şu an 7. viteste gidiyoruz değil mi abi?
Tabii.
Bir de vitesleri anlatsana son bitmeden.
Arttır abi. Hemen sağdaki düğmeye dokun ona.
Tavşan.
Tabii.
Tavşan yaptım. 8 yaptım. Peki bu nasıl 18'e çıkıyor abi?
Hızlandı. Abi o asfaltta.
Ha.
Tabii burada çıkmaz 18'e. Çalışamazsın zaten. Burada en minimum çalışan 8'de 10 arası.
Bak 9 yaptım.
Yani 8'de 10 arası.
Evet biraz hızlandı.
E tabii canım.
Peki Bülent abi şeyi geri vitesi o tabii ki tork için değil mi? Bak kalk bak bak kalk.
Gördün ben sana bak. <laughs> Nasıl? Hiç bayılıyor mu gördün mü? Sesi bile değiştirmiyor.
Vallahi bayılmadı ha.
Normalde bayılırdı 9'da.
Hakikaten ya. Bir tane küçülttüm.
9'da bayılırdı.
Bir tane daha küçülttüm.
Ya ben vitesi sana şey için yani şey görmen için düşüyor.
7'ye aldım. Eyvallah.
Yoksa bu vitesle çalışmayız yani. Biz vitesle çalıştık mı hiç yapamayız.
Kaçta çalışıyorsun sen?
9-10. Bazen 11'de oluyor.
Normalde biz de hani kameraman arkadaşlar çekiyor şu an. Onları da koşmasın diye tarladan fazla.
Yani işte aynen o da ondan dolayı yani.
Eyvallah. Peki 6 geri vites olması neden abi?
12.
12 özür dilerim. O neden?
Şimdi
Yani bir yerde kaldın ettin geri geri manevra yap rahat diye.
ya dolu olabilirsin, arkanda romork vardır, bir şey vardır, diktir.
Tork olsun diye. Ha.
Tamam mı? İlk 6 bu ağır işi. 7, 8, 9, 10, 11. Mesela biz 11, 10, 11, 12 öyle gideriz geri geri.
Anladım.
Lazerde, boşta ama arkanda romork vardır. Evet gördüm.
Ne bu? Leylek mi?
Üstündeki ben drone'u soruyorum zannettim.
Yok o bizim drone abi. Leylek.
İşte ben de onu dedim.
Bizim ilgi çeken şey leylek.
Evet, leylek leylek.
<laughs> Leylek görmüyoruz ki biz doğru düzgün. Ne güzel ya.
<laughs> Çok geliyor bunlardan. Sen hele biz ormanlık söktüğümüz zaman benim camımı vurdu ya kaç tane leylek tabii uçarken.
Ha. Hadi ya.
Onlar da bir işte kaçmaz, alışık.
Kaçmıyor ya. Peki Bülent abicim ya çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek ne demek.
Vallahi buradan arkadaşlar EcuFast'te de bana bu imkanı sundukları için çok teşekkür ederim. Bu yazılımla ilgili bir daha detaylı bilgi almak isterseniz de EcuFast'in linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Aynı zamanda Sema Show'a da katıldılar. Sema Show'daki muhtemelen tek Türk firmalardı. Geçtiğimiz sene katıldılar. Çok yeni yani sene sonunda. Ben de gidecektim, olmadı. Vizem yetişmedi. Neyse. Onunla ilgili de çok güzel bir video çektiler. O videonun linkini de açıklama kısmına bırakırım. Enteresan macera dolu bir fuara katılma aşamaları oldu. Onları da izlersiniz arkadaşlar. Bir kez daha teşekkür ediyorum bana bu imkanı yarattıkları için. Bülent abicim sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek ne demek.
Sana Allah kolaylık versin, güzel işlerin olsun.
Sağ ol sağ ol, amin inşallah.
Böyle mesleğini severek yapmaya devam et inşallah uzun yıllar boyunca.
Zaten severek yapmazsan bırak.
Yapamazsın değil mi?
Bırak git işi yani.
Bravo.
Severek.
Bize soruyorlar işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Diyoruz ki abi yani işini yapıyorsun evet ama severek yap.
Severek yapacağım.
Her işi layığıyla, hakkıyla yap. O zaman iş gibi gelmiyor zaten sana.
Nasıl ekmek yiyorsun, canın istiyor.
Aynen, aynen.
Abi bu işi de öyle yapacaksın. Karşılığını vereceksin yani. Aldığın paranın karşılığını vermen lazım.
Aynen abi.
Veremezsen ben rahatsız olurum şahsen. O yüzden işimizi severek yapacağız abi.
Eyvallah abi. Eline koluna sağlık. Çok güzel söyledin.
Sağ ol, rica ederim. Ne demek?
Görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Tüm çiftçilerimize buradan selam olsun. Siz de evinizde pilav yerken, pirinç yerken işte böyle Bülent abi gibi emektar abilerimizi hatırlayın.
Bizi hatırlayın. <laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz.